YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vestel fırın kurabiye ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Kurabiyeler ve bisküviler yüz altmış ila yüz seksen derece arasında tercih edilmelidir. E, bunu söyleyelim. yirmi beş dakika ise ideal pişme süresi olarak kabul edilmekte. Tabi siz burada kurabiyeniz sert mi olacak, yumuşak mı? E, buna karar vermeniz gerekiyor. Eğer birazcık da e, yumuşak bir kurabiye istiyorsanız yüz altmış derece ve yirmi dakika ideal süre olacaktır. E, bu işte e, koyacağınız tepsinin boyutuna ve içerisindeki kurabiye miktarına göre de değişkenlik gösterebilir. Ama ekranda size bahsettiğimiz adımları vestel fırınınızda takip ederseniz kurabiye ayarını kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.